Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de aa ne oluyor lan? Bugün sizlerle birlikte şehrimi tanıtacağım. Öncelikle denizi tanıtayım. Daha doğrusu gezeyim. Ben bu videoda konuşmayacağım. Gezeceğim. Burada evimiz var bir tane. Bakkalımız var. Bakkal. Evimiz var bir tane daha. Ya burada üst çatı katında tuvaletimiz var. Yani lavabomuz var. Bir tane daha ev var. Bir tane daha ev var. Tam duymamış olabilir, o yüzden tekrar söylüyorum. Okul var bir tane, en önemlisi. Okulun yanında park var, su kaydırağı ve trambolin var. Kasıyor. Burada balıkçımız var. Az önceki gezdiğimde kıyafetçiydi.
Burada banka var, en önemlisi. Güvenlikler koyacağım. Üst kata çıktığımızda paralarımız var. Üst kata çıktığımızda paralarımız var. Ama gülme. Burada neydi ya bu? He, kasabımız var, kasap. Burada da manavımız var. Mana, ö, ö, mana, mana, ö. İtfaiye istasyonu. Lan burası niye kırılmış? Ne oluyor? Sularımız var, yani su. Burada ateş direnci. Burada haberleşmelerimiz var. Ondan sonra polis karakolu. Polis eşyaları. Nezarethane. Ondan sonra hastane var. İğne. Bunlar iğne değil ama iğne işte. Bana göre iğne. Ya abla susun. Ablalarım konuşuyor. Burada insanların fişini çekiyorum. <laughs> Ondan sonra Tarık'ın evini yaptım güzel dursun diye. Tarık'ın evini gerçekten seviyorum. Feritek'teki Tarık'ın evi. Ama tam benzemedi. Ben bir mod yükledim. Artık oyunlar daha gerçekçi gözüküyor. Ondan sonra televizyonlar var. Mutfak. Tarık'ın gamer odası. Kasıyor. Banyo.
Ne oluyor lan? Ondan sonra Tarık'ın iksir odası. Ve Tarık'ın yatağı. Yatağı. Ve balkon. Tam yapamamış olabilirim ama böyle bir evde sanırım. Ondan sonra ev var yine bir tane. Damn. Bu lüks ev. Mutfak var merdivenin altında. Banyo. Ya da lobo. Lobo. Gamer kalkak. Detone olmuş olabilirim. Buraya gezdiysek. Aynen gezdik buraya ya. Böyle. Şurayı da gezmiştik galiba ama ben yine bir göstereyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bence şehri çok güzel tanıttım. Beğen, be, beğendiyseniz şehre like atmayı unutmayın. Atmayabilirsiniz içinizden gelirse. Ama bence atın. Ondan öyle işte. Kendinize iyi bakın. İyi dersler. Görüşürüz.